Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bu gece Şaban ayının son cuma gecesi. Çok önemli bir gece. Yarın da aynı şekilde Şaban ayının son cuması. Rabbim öncelikle Şaban ayımızı mübarek kılsın ve Şaban ayında tutulan bütün oruçlarımızı, bütün ibadetlerimizi de makbul eylesin diyelim. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle hızlıca bir yayınımızı beğenin arkadaşlar. Evet, bu gece gökler alemi acayip maneviyat yoğunluğu hissettiriyorlar. Maneviyat görevlileri Şaban ayında özellikle her gece çok manevi haller vardı. Fakat bu gece son cuma gecesi olması hasebiyle daha fazla yoğun hissediliyor bu. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yayına katılan bütün dostlarımızdan ricam hemen hızlıca yayını bir beğeni verelim arkadaşlar. Hızlıca diğer kardeşlerimize de bildirim ulaşsın. Muhteşem bir duamız var. Önemli bilgiler var. İnşallah şöyle sayımız daha da artar. Sizlerin yayını beğenmesiyle birlikte daha fazla kardeşimiz de katılır Allah'ın izniyle. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şu an yüz altmış yedi kişiyiz ve sadece otuz dokuz beğeni var. Hızlıca bir yüz altmışı hatta iki yüzü geçmemiz lazım şu an arkadaşlar. Beğeni sayısı iki yüzü bir geçiversin hızlıca. Çok önemli bir dua var. Muhteşem bir dua. Bu duayı kaçırmayın derim. Şaban ayının son cuma gecesi olması hasebiyle bu dua hepimiz için çok büyük faydalar getirecek. Hepimiz için bereket getirecek arkadaşlar. O yüzden beğenip destek olan herkesten Rabbim sonsuz kere razı olsun. Ki bu yayınlarımız nice kardeşimize ulaşıyor sizler sayesinde. O yüzden her bir beğeni yayında olan bütün kardeşlerimiz sakın ola ki beğenmeden geçmesin. Şimdi bu güzel duamıza yavaştan başlayalım. Ee, dua bitene kadar aminleriniz hiç eksik olmasın inşallah. Duamıza aminlerinizle iştirak edin. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım, yalnız sana sığınır, yalnız senden yardım dileriz.
Allah'ım, verdiğin nimetin yok olup gitmesinden, lütfettiğin afiyetin bozulmasından, ansızın vereceğin cezadan ve senin gazabını üzerime çekecek her şeyden sana sığınırım. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmekte bana yardım eyle. Ey Allah'ım, kötü ahlaklı olmaktan, kötü işler yapmaktan ve yanlış inançlara sapmaktan sana sığınırım. Allah'ım, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırım. Allah'ım, beni iyilik işledikleri zaman sevinen, kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından kıl ya Rabbi. Allah'ım, dinimi güzelce yaşat ki o benim güvencemdir. Dünyamı düzelt ki o benim geçim kaynağımdır. Ahiretimi hazırla ki o benim son durağımdır. Rabbim, beni sana çok şükreden, seni çok zikreden, senden çok korkan, sana itaat eden, sana saygı gösteren, sana yönelen kimse yap. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Allah'ım, senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım hakkında af ve afiyet dilerim. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Senden başka sığınak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım. Allah'ım, senin iznin ve yardımınla sabahladık ve akşamladık. Yine senin izin ve yardımınla yaşar ve ölürüz. Sonunda dönüş yalnız sanadır ya Rabbi. Allah'ım, sana teslim olan bir kalp, doğru sözlü bir dil, dost doğru bir ahlak istiyorum. Ya Rabbi, ahlakımızı güzelleştir. Allah'ım, kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt. Bize kurtuluş yollarını göster. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar ya Rabbi. Allah'ım, haktan ayrılmaktan, iki yüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Allah'ım, senden bütün hayırlı işlerde sebat etmeyi ve doğruda kararlı olmayı istiyorum. Yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım, Yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım hataya düşmekten veya başkasını hataya düşürmekten, zulmetmekten veya zulme uğramaktan, cahillik etmekten veya cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıran ameli yapmayı isterim. Ey bu eksiksiz davetin ve kılınan namazın sahibi Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vesileyi ve fazileti ver. Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a eriştir. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Ya Rabbi koru bizleri. Allah'ım biz Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayırlı şeyleri istiyoruz. Ya Rabbi bizlere ikram eyle. Allah'ım senden bildiğim veya bilmediğim geçmiş ve gelecekteki tüm hayırları niyaz ediyorum. Bildiğim ve bilmediğim geçmiş ve gelecekteki tüm şerlerden de sana sığınıyorum. Senden cenneti ve ona ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip etmeni diliyorum. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyorum. Allah'ım beni işlerin en güzeline, ahlakın en güzeline eriştir. Bunların en güzeline ancak sen eriştirirsin. Kötü işlerden ve kötü ahlaktan beni koru. Bu kötülüklerden de beni ancak sen korursun. Allah'ım senden faydalı ilim, bol rızık ve her derdime deva niyaz ediyorum. Allah'ım dini ve dünyevi hayatım, ailem ve malım için senden bereket ve sağlık niyaz ediyorum. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği vermeni niyaz ediyorum. Allah'ım senden Müslüman bir kalp ve doğru söyleyen bir lisan lütfetmeni niyaz ediyorum. Allah'ım senden hayırlar işlemeyi, kötülükleri terk etmeyi, yoksulları sevmeyi, beni bağışlamanı ve bana merhamet etmeni niyaz ediyorum. Allah'ım faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Allah'ım hıyanetten, küfürden, şirkten, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten, münafıklıktan, gösterişten, riyadan ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Allah'ım günahtan, cehennem azabından, kabir azabından, zenginliğin fitnesinden, fakirliğin fitnesinden sana sığınırım.
Allah'ım çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görülmez kazadan ve düşmanları sevindirecek musibetlerden sana sığınırım. Allah'ım gün içinde, geceleyin ve her an gelebilecek kötülüklerden, kötü arkadaştan, kötü komşudan sana sığınırım. Allah'ım kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hıyanetten temizle. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin sakladıklarını bilirsin. Allah'ım ayıplarımı ört, korktuklarımdan emin eyle. Beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelebilecek her türlü tehlikeye karşı muhafaza buyur. Allah'ım işlediğim tüm günahlarımı bağışla. Ömrümün geriye kalan kısmında beni günah işlemekten muhafaza buyur. Bana razı olacağın tertemiz işler yapmayı nasip eyle. Allah'ım beni göz açıp kapayacak kadar bile nefsime bırakma. Allah'ım bana öğrettiklerinden yararlanmayı nasip eyle. Bana faydalı olacak şeyleri öğret ve yarar sağlayacak ilim lütfeyle. Allah'ım bana lütfettiğin rızkı bereketli kıl ve beni kanaatkar eyle. Allah'ım bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle, bizi dünya perişanlığından ve ahiret azabından koru. Allah'ım dualarımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Kabe'de, Ravza'da yapılan dualar hürmetine, şu mübarek gün ve geceler hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin şu mübarek gecede senden her ne istekleri varsa, her ne sıkıntıları varsa Ya Rabbi bütün isteklerine müstecab eyle, hayırlı sonuçlar yaz Ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizin geçmişlerine rahmet eyle. Şu mübarek gecede geçmişlerimizi rahmetinle yad et Ya Rabbi. Ve geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar varsa Ya Rabbi bütün azaplarını şu mübarek Şaban ayının son cuma gecesinde bütün azaplarını kaldırıver Ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayınımızda olup da sana el açıp duamıza amin amin diyen bütün kardeşlerimizi cehennem ateşinden uzak kıl, cehennemden uzak yaz Ya Rabbi. Hepimizi cennetinde cemalinle müşerref olmayı nasip eyle. Peygamber Efendimiz'e komşu olmayı nasip eyle ya Rabbi. Şu an yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi cennette, Havz-ı Kevser'de, Kevser havuzunda Efendimizin yanında olabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Recep ve Şaban ayını bizler için mübarek kıl ve hepimizi Ramazan'a hayırlısıyla ulaştır ve Ramazan'ı dolu dolu yaşayan kullarından eyle. Ramazan ayında tuttuğumuz ve tutacağımız bütün oruçlarımızı makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesinde okuyacağımız Fetih Suresini, üç adet Fetih Suresini şimdiden makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi her türlü kötülükten muhafaza buyur. Şeytanın şerrinden muhafaza buyur. Düşmanların şerrinden muhafaza buyur. Ansızın gelebilecek tehlikelerden sen onları koru Allah'ım. Ya Rabbi, fitne zamanındayız. Sokakta yürümek bile artık gerçekten zor oldu. Zor bir zamandayız. Ya Rabbi, sen cümlemizi sokağa çıktığımızda, evimizde, doğaya çıktığımızda, yürüyüşe çıktığımızda her zaman koru Allah'ım. Ya Rabbi, şeytanın şerrinden, kötü insanların şerrinden cümlemizi muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, Umre'ye gitmek isteyen bütün kardeşlerimize umre nasip eyle. Hacca gitmek isteyen bütün kardeşlerimize hac nasip eyle. Ve hacda yapılan bütün tavaf hürmetine, yapılan tavaflar hürmetine, Safa ve Merve'de yapılan sayiler hürmetine ettiğimiz bütün duaları makbul buyur ya Rabbi. Şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin senden şu mübarek geceler hürmetine istemiş oldukları her ne varsa Ya Rabbi sen onlara lütfet. Onların isteklerini ver. Ya Rabbi, biz aciz kullarını sevindir. Biz aciz kullarını hem bu dünyada hem de ahirette güldür ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi seyrederek, senin cemalini seyrederek tebessüm edebilmeyi ve doya doya o anı yaşamayı sen cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Cennetinde cemalinden cümlemizi ayırma. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâf ve ehli iman ve ehli İslam ervahı için şu an Gazze'de ve Doğu Türkistan'da sıkıntı yaşayan bütün kardeşlerimizin bir an önce refaha kavuşabilmeleri için Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine mübarek bir gece ve güzel bir dua yaptık. İnşallah sizler de duamızı beğenmişsinizdir. Şimdi önemli bilgiler var, onlardan bahsedeyim. E, duamızın içerisinde de dediğimiz gibi Ramazan'ın ilk gecesi mutlaka üç adet Fetih Suresi okuyacağız. Bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri var. Yani üç adet Fetih Suresi okursanız eğer bir yıl boyunca kendinizi garanti altına almış olursunuz her anlamda.
Eğer kim Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi üç kez ard arda Fetih Suresi okursa Allah Azze ve Celle tarafından gelecek sene aynı gün oluncaya kadar rızkının bol olarak verilmesine hükmedilir. Vesile olur. Evet, tekrar söylüyorum, bakın çok önemli. Kim Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesine erdiğinde üç adet ard arda Fetih Suresi okursa Allah Azze ve Celle tarafından gelecek sene aynı gün oluncaya kadar rızkının bol olarak verilmesine vesile olur. Rabbimiz bu hükmünü bizim üzerimizde cari kılsın, hayata geçirsin inşallah. Amin amin diyelim. Çok önemli. Bunu, bu videoyu bütün sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Önemli. Evet, pazarı pazartesiye bağlayan akşam ilk sahur gecemiz bu Fetih Suresini, üç adet Fetih Suresini o gece okuyoruz. Yatsıdan sonra teravih de o gece başlıyor biliyorsunuz. Pazar akşamı teravih var. Teravih namazını kıldıktan sonra yatsıyı da zaten içerisinde kılmış oluyorsunuz. Camide kılanlar için söylüyorum. Eve geldiğinizde hemen açın Kur'an-ı Kerim'i, Fetih Suresi okuyun. Kur'an okumasını bilmeyenler dinlesinler. üç adet Fetih Suresi dinlesinler. Zaten üç adet Fetih Suresi seslendirmesini ben de inşallah e, yayınlayacağım. Bu gece veya yarın yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer geç olmazsa bu gece yayınlayacağım. Geç olursa da yarın sabah inşallah yayınlamış olurum. Çok önemli çünkü zaten bu gece yayınlarsam e, kanalımızda da görürsünüz. Ezberlemek için dinleyebilirsiniz. Tabii Fetih Suresi öyle çok kısa bir sure değil. Birazcık uzun bir sure. dört beş sayfalık bir sure yani. En azından dinlersiniz. Güzel bir tilavet yapmaya çalışacağım sizler için. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Ee, Ramazan'ın ilk gecesi mutlaka üç Fetih Suresini unutmayalım. Şimdiden not alın bir tarafa unutmamak için. Kendinize hatırlatıcı bir şey oluşturun arkadaşlar. İster telefonda ister farklı bir şekilde eşe dosta söyleyin. Ve şu an bu yayında olup da videomuzu beğenmeyen kardeşimiz varsa hemen bir beğeni versin ki herkese bildirim gitsin. Çok önemli bir yayın çünkü. Mutlaka bildirim ulaştıralım herkese. Ee, sizler beğendiğiniz zaman zaten inşallah YouTube yayınımızı öne çıkartır ve bildirim gider diğer kardeşlerimize de. Rabbim hepinizden razı olsun. Destek olan, beğenerek de olsa, yorum yazarak da olsa destek olan herkesten razı olsun inşallah.
Evet, şimdiden Ramazan-ı Şerifimiz de mübarek olsun. Bu gece son cuma gecesi Şaban ayının. Yarın da son cuma günü arkadaşlar. Yarın için de yine güzel zikirler var. Güzel tilavetler yapacağız. Son cuma günü özel olarak e, sabah saatlerinde kanalımızda güzel bir zikir tilaveti göreceksiniz inşallah. Evet, gecemiz mübarek olsun. Benim için de dua etmeyi ihmal etmeyin inşallah. Rabbim cümlemize sağlık, afiyet, sıhhat versin ve günahlarımızı affetsin inşallah şu mübarek gece hürmetine. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.